Yiyeyim bari bir, çok acıktım. Pizza alayım. Of ya, çok yoruldum, birazcık yiyeyim. Aa, bu kim? Çok şey ya, o nasıl çıktı karşıma? Sen kimsin? Çok git evimden.
Bir anda yok
Aa, yardım edin.
Bir anda yok olur.
Az önce buradaydı. Nerede bu? Bakayım bari şuralara iyice. Çok korkunçtu. Aa, burada oturuyor. Sen kimsin be?
Bir anda kaybolur yine.
Yardım edin, yardım edin. Nerede bu ya? Durmadan kaybolup geliyor. Aa, kimsin be?
Canavar Canavar Melisa'yı kucaklar.
Yardım edin. Yardım edin. Bırak beni. Bırak beni ya. Bırak. Sen kimsin? Yardım edin. Yardım edin.
<gasps> Burada dur. Burada dur. Burada dur.
Aa, bana bir şey oluyor.
<laughs> Zehirin etkisi. <coughs> Sen,
Beni ne yapacaksın?
sen şimdi burada dur, tamam mı? Sen burada dur.
İçinde. Sen öyle san.
Ben kibrit aramaya gideceğim. Melisa içinden sen öyle san der.
Hemen buradan kaçayım. Dikenlerden şey olmamak için. Direkt polis gitmem gerekiyor. Şurada kaykay var. Şunu direkt alayım. Aldım. Çabuk gideyim.
Demek benden kaçarsın minik kız. Sen şimdi görürsün. Bir de gizlice gidiyor. Akıllı sanmıştım, zeki çıktı lan bu. <gasps> Polis karakoluna gidiyor sinsi. <gasps> Sinsi. Şuradan izleyin bari onu.
Polis yok mu?
Hoş geldiniz.
Polis yok mu?
Hoş geldiniz. Neydi şikayetiniz?
Beni bir yaratık kaçırdı. Adını da bilmiyorum. Beni samanlığa götürdü.
Tamam, biz hemen oraya polis ekibi gönderiyoruz.
Tamamdır.
Siz şimdilik burada durun.
Tamam.
Şuna bak ya. Bensiz bir de polise gitti. Ben oradan onu kaçırmasını bilirim. Şimdi sen görürsün. Ben o kadar da salak bir öcü değilim. Melisa'yı tutar, ağzını kapatır ve konuşmasını engeller. Polisler hayaleti görür.
<coughs> Neyse gel buraya. <coughs> Kız gitti. Gel lan buraya, ben sana gitme demedim mi? Neyse akşama et ziyafeti çıktı. Gel buraya. Melisa'yı et yapar ve ondan çorbalar yapar. <coughs> Şunları yiyeyim ya. Bunun eti de çok güzelmiş ha. Yap yap bitmedi. Burada hatta bir paket var. Dolapta, buzlukta. Of of çok güzel. Çok güzelmiş lan tadı. Çok güzel. Çorbası da çok güzel olmuş ha. Nyam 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 nyam. Nyam. Nyam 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 nyam. Of burada çok güzel çiğ etler var. Neyse. Lan ben buraya onun kemiklerini koymuştum. Nerede? Ben onları yiyecektim. Neyse. Kaçtı mı acaba ki? Ambulans mı aldı? Ne oldu ki ya? Gideyim bari. Uçma. Heh, gideyim şunun yanına hele. Bir şey hastaneye bakayım acaba orada mı? İnşallah beni fark etmez. Yoksa kaçar. Acaba burada mı? Burada yok. Bu ne lan?
Aa, o kim? Yardım edin.
Melisa'yı alır, kucaklar. Lan ben seni kesmemiş miydim? Sen nasıl böyle oldun?
Yardım edin.
Seni ben bir mezarın içine koyayım da hiç çıkama bu sefer. Geç lan şuraya. Sen şimdi dur. Heh, şuradan kürek de buldum. Üstüne toprak atar. Of çok iyi oldu. He, eskiden burası benim evimdi, artık senin canım. <laughs> Toprağı da bayağı güzel çıktı bu şerefsizin. Oha, biri geldi lan. Bu kim ya? Acaba çocuğu mu? Neyse. Benim burada işim bitmiştir. <clears throat> Gideyim artık ben. Bunun evinde yaşayayım artık ben ya. Uçma yeri. Evi neredeydi ki bunu? Heh, buldum. Gideyim bari. <clears throat> Neyse. Şuradan atıştırmalık yapayım birazcık. Yam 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 yam. Tadı da çok güzel bu kızım ya. Neyse. Gideyim yukarı kata bari. Lan. Oha, yine mi sen?
Beni öldüreceğini sanmıyorum.
Oha. Ah şerefsiz. Hayır.
Ha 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 ha.